İnsanı meleklerden ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi biliyorsunuz bizim nefis sahibi olmamız. Ben bunu ihtiyaca binaen tekrar ediyorum. Meleklerle insan arasındaki fark nedir diye sorulduğunda zihinlerde çok yanlış bir algı var. Meleklerin iradesinin olmadığını zannediyorlar. Bu çok yanlış bir algı. Melekleri böyle bir robot gibi programlanmış ve ona göre ibadet eden varlıklar olarak görüyorlar. Oysa biz bu metnin içerisinde bunu da göreceğiz. Bakın, meleklere iman, imanın rükünlerinden bir tanesi. İnandım deyip rafa kaldıracağımız bir rükün değil. Bizim melekleri çok iyi tanıyor olmamız gerekiyor. Bu makalenin içerisinde de, bugün okuyacağımız makalenin içerisinde de meleklerdeki haşyeti, meleklerdeki aşkı ilahiyi göreceğiz. Yani eğer öbür türlü olsaydı onlar bizim için bir ufuk olmazdı. Meleklerle bizim aramızdaki fark onlarda irade olmayışı değil, onlarda nefis olmayışı. İşte bizim meleklerden farkımız, önemli bir farkımız bizim nefis sahibi olmamız. Düşünün, insan mahiyetinden nefsi çıkarıp attığınızda o mekanizmanın, insan mahiyetindeki o meleki mekanizmanın hayvani, behimi yönümüz olmadığı için diğer mekanizma çalışacak. Ama bizim Cenab-ı Hak bunu iradi olarak gerçekleştirmemizi istiyor ve bu iradi olarak gerçekleştirme süreci de o hayvani yönümüzün varlığıyla, yani nefsimizin varlığıyla gerçekleşiyor. Bu bizim hür seçimimiz haline geliyor. İşte bizim behimi, bizim hayvani yönümüzün olması bizim nefis sahibi oluşumuzla alakalı. Meleklerde yeme içme yok. Meleklerde evlenme yok, cismani mübaşeret yok. Meleklerde efendim bizdeki o arizi günah işleme davranışları yok. Onlar yaratılışları gereği masumlar ve her an Allah'ı tesbihte, taatle meşgul olan nurani varlıklar. Bununla ilgili Cenab-ı Hak bize ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ayet-i kerime değerli dostlar şöyle buyuruyor. Bir takım insanlar çıkıp meleklerin Rahman olan Allah'ın çocuğu olduğunu iddia ettiler. Biliyorsunuz melekler Allah'ın kızları diyenler var. Bilakis onlar onun şerefli kullarıdır diyor Cenab-ı Hak. Onlar, melekler Allah'ın şerefli kullarıdır. Onun sözünün önüne geçmez, sadece onun emriyle hareket ederler. Bu cennetteki bizim durumumuz da böyle olacak biliyorsunuz. Cennette, ama cennete ehil hale gelebilmek için işte biz o meleki yönümüzü burada inkişaf ettirmemiz gerekiyor ki cennette biz de melek nümun bir mahiyette bulunabilelim. Bakın Allah ne diyor onlar için? Onun sözünün önüne geçmez, sadece onun emriyle hareket ederler. Demek ki melekleşme ufku bize böyle gösteriliyor. Allah'ın sözünün önüne geçmemek ve onun emriyle hareket etmek, taabbudilik.
Onların önlerinde ve arkalarında ne varsa tüm hallerini bilir. Onlar onun razı olduğundan başkasına şefaat edemezler. Allah korkusu ve ona olan saygılarından dolayı her an müteyakkızdırlar. Allah korkusundan bahsediyoruz. Meleklerin Allah korkusuna da iclal deniliyor. Bu da varlığın metafizik boyutunda anlatılıyordu, hatırlayacaksınız. Okuduğunuz için hatırlayacaksınız. İclal, meleklerin Allah korkusu. Onlar Allah korkusu olan ve Allah'a karşı saygılarından dolayı her an uyanık olan, her an tetikte olan varlıklar, nurani varlıklar ve onlar Allah'ın razı olduğundan başkasına şefaat etmeyen varlıklar, nurani varlıklar. İşte insan, şimdi insanın mahiyetine bakın, İnsan ise hayatiyetini nasıl gerçekleştiriyor? Yiyerek, içerek gerçekleştiriyor, öyle değil mi? Yeme içmeyle devam ettiriyorsunuz siz hayatiyetinizi, uyuyorsunuz. Bunlar hep beşeri arızalar, meleklerde olmayan şeyler bunlar. Yiyorsunuz, içiyorsunuz, uyuyorsunuz. Neslinizi devam ettirebilmek için cismani bir başaretiniz var, cinsiyetiniz var, erkekliğiniz var, dişiliğiniz var. Meleklerde biliyorsunuz erkeklik ve dişilik de yok. Her zaman için nefsine uyup günaha girme ihtimali olan insan. Ancak şimdi bunu oruca bağlayalım. Ondan sonra melekleşme ufkuyla devam edelim. Oruç tutan bir mümin düşünün. Oruç tutan bir mümin. Ne yapıyor o? Yeme içme gibi engeller onda ortadan kalkıyor. O şehvetine hakim oluyor. Her türlü günahtan sakınıyor. Melekler gibi bir hayat yaşamaya başlıyor. Meleklerin ibadeti sürekli ya. Biz de Ramazan-ı Şerif'le beraber ibadetimiz sürekli hale geliyor. Sürekli bir oruç hali içerisinde olduğumuz için. Ve dikkat edin, bakın ne oldu? İşte yeme içme yok. Şehvani duyguların bizim üzerimizdeki hakimiyeti yok. Günahlardan sakınmak var. Tam o meleklerdeki gibi tıpkı Allah korkusu ve saygılarından ötürü müteyakkızdırlar. Allah'ın razı olduğundan başkasına şefaat etmezler. Efendim, onlar Allah'ın emriyle hareket ederler. Allah'ın emrinin önüne geçmezler. Bu vasıflar Ramazan-ı Şerif'te bizim de vasıflarımız haline geliyor. Ramazan-ı Şerif'te. İşte Ramazan-ı Şerif'in orucu bize böyle bir mahiyet kazandırıyor ve hatta o haliyle insan melekleri bile geride bırakıyor. Çünkü insan bu halini o behimi yanına rağmen ihraz ettiği için melekleri de geride bırakıyor. Öyle ki Cenab-ı Hak bu vasıflara sahip olan mümin kullarıyla Meleklere karşı iftihar ediyor, onları meleklere örnek olarak gösteriyor Cenab-ı Hak. Şimdi bu vasıfları biz kazandığımızda, biz melekleştiğimizde işte Cenab-ı Hak bu vasıflara sahip olan mümin kullarıyla meleklere karşı iftihar ediyor, onları meleklere örnek olarak gösteriyor. Evet, öyle insanlar vardır ki melek gibidirler. Bu insanlar Rabbim hesaba çeker düşüncesiyle karıncaya bile ayak basmazlar. Hocaefendi hizmet insanları için karınca basmaz efendiler ifadesini kullanıyor ya. Karınca basmaz efendiler. Benim nazarımda da öyledir. Kalbimin nazarında öyledir. Hizmet insanları melek nümun insanlardır. Karıncaya dahi basmaz, kendisinden daha muhtacını görse elindekini ona verir. Bakın bunlar hep ne oldu? Bir müminin melek nümun özellikleri. Namaz kılmak üzere Rabbinin huzuruna gelince ayakları tir tir titrer, titrer de ahirete ait hesabını düşünerek iki büklüm olur ve ona bakanlara Allah'ı hatırlatır. İnsan da vardır ki ama şeytan gibidir. Biliyorsunuz o şeytan gibi insanları biliyorsunuz. Ormanlardaki canavarlardan daha tehlikelidirler, daha zararlıdırlar. İşte insan oruç sayesinde bu aşağı derekelerden kurtuluyor. Dereke derecenin zıttı. Yukarıya doğru yükselişlerin basamaklarına derece, aşağı doğru inişin basamaklarına da dereke diyoruz. İşte bu derekede insanlar var, yani canavarlardan daha tehlikeli insanlar var. Yılan gibi sokan, akrep gibi ısıran, efendim vahşi aç hayvanlar gibi saldıran insanlar var. Onlardan daha tehlikeliler. İşte insan oruç sayesinde bu aşağı derekelerden çıkıp melekler ufkuna, belki daha ileri derecelere adım atmaya liyakat kazanır diyor Hocaefendi.